Selamünaleyküm dostlar. Şimdi dedim ki bugün mistik olayım artık dedim. Şeyde Efsane 3'teyiz. Bugün artık mistiğe çıkmam lazım diyorum ama kadrolara baksana maşallah ya.
Takımın
Dolaşım bu ekibine gider. Bir bedele kalırız ya.
Kuk kuk. Zaman bilimcisi Digi'dir benim adım.
Gösteremiyoruz.
Hadi millet, ben deniz için alkış tufanı koparın.
Daha nana kullanmak istiyorsun. Bilmiyorum, Lesley zor ya. Karşıya bir Hanabi gelirse Lesley bitti.
Kenarından ebediyete doğru.
3000 dünya içinde bana gerek tek düşman yok.
Ne yapacaklar?
Düşman kahraman seçiyor.
O Tigreal'i banlayan yam yam kim acaba ya? Yine karşı salacak gibi.
Benim cirit attığım yerde kimse cirit atamaz.
Aha. Johnson, Johnson. Johnson'a ne alabiliriz? Ligi de banladılar. Angela alabiliriz aslında ama.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
En mantıklısı o yani.
Acı hala yaşadığımın bir kanıtı.
Kahramanlık ruhumun bir parçası.
Takımın kahraman seçiyor.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Nana'yla arkadaş olmak istemez misin?
Düşman kahraman seçiyor.
Geçti o, geçti. Johnson var oğlum, bekle, ne yapacağım karşıya? <coughs> Bir oyuncu, bir oyuncu, iki oyuncu, üç. Burada çok saçma ya. Bu niye öyle yapıyor anlamadım hala. Ah. Arkadaşlar buralarda bir şey yok aslında çok fazla. Ben videoyu yanlışlıkla başlattım. Şimdi durdurmak da istemiyorum.
Kalbinde ışık varsa karanlıktan korkma.
İleri sardırırsınız biraz size zahmet.
Öğreteceğim.
Ekranın üstüne tıklayarak 10 saniye 10 saniye. Tahminen başlaması herhalde 1 dakika 2 dakika sürüyordur nereden baksan.
Ölü bir bedende cesaret ve asalet.
Oğlum Yin gösterdi, bu da gitti şey aldı ya. Mr. Mahdi. <coughs> Eş dengeli olmadı. <coughs> Su içeyim ya, çok susadım. Bugün niye bu kadar susadım ben ya? Yine mi doldum? Şeker hastasıyım ya.
İlk öğrenimde doktor bana şey demişti. Biraz samimiyetimiz vardı. Çok tatlısın Gökhan demişti. Sağ olun hocam falan dedim ben de. Yok yok öyle değil, şeker hastasısın dedi. He tamam dedim ben de. Hava çok güzel dışarıda ya.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Ay yanlış açtım. Neyse yapacak bir şey yok.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Terizla.
Hepsini
Terizla tüm umudum senden.
Minyonlar doldu.
Bu da AFK.
Benim işim insanlara yardım etmek. Pipa pipa. Tiki taka. Kutlama ipleri dolandı. Yardım eder.
Ya oğlum çekilsene lan.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Bu niye iki olamadı?
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et. Bütün ev işlerini yapabilirim. Yemek hariç.
Siktir. Yürü git.
Doktor bana küçük elma veriyor. Ama <laughs> ben sevmiyorum ki.
Biri bir şey yazıyor ama ne yazıyor acaba anlayamadım.
Her gün iyi hisset.
Nana sen o kafayla daha çok oynarsın.
Düşman katledildi.
Aferin. Aferin Mehmet. Ulti hazır değil.
Herkes neşe sar.
Ama ya. Ne oluyor oğlum, bildirimler üstüne bildirimler geliyor ya. <clears throat> Ama ultim hazır. Deniz yer miyiz onu?
Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Yok.
Babi babi bu.
Ha, ne yaptım lan ben?
Her gün yeşil yıkan.
Nanaya da ulti atılmaz ki be kardeşim ya. Ulti yok ulti. Onlar gene kal, sen saldır.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
Aga sen ne bekliyorsun?
Tiki taka. Kuklamın ipleri dolandı. Yardım eder. Arkadaşın katledildi. Doktor bana küçük meleğim diyor.
Ya oğlum bırakmasana adamı. Ya Teresa senin kafana tüküreyim ben ya. Kafana tüküreyim senin ya.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Of of. Of gene of. Cansını kaçırdı herif ya. Ya mal ya. Gördünüz değil mi?
Babi babi bo.
Ay bir yatmışız ultiyi ya. Koçum sen gidene kadar zaten o teriz de ayrı bir mal.
Her gün yeni bir şey. Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
<clears throat> Leslie sen niye saldırmıyorsun ya?
Takımın bir kule yıktı.
Gülümsemeye devam et.
Saldırın, bırakmayın aslanlarım.
Her gün bir babi babi bo.
Lan. Leslie'ye bakıyoruz ne yapıyor? Tam bir mal. Oğlum bilmiyorum niye ADC alıyorsun ya? Deli oluyorum bunlara ben ya.
Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Adam daha skill bulmaktan aciz ya. Varsana, vursana tekmeyi. Ben ne yapıyorum lan?
Yıkıldı. Arkadaşın durdurulamıyor. Saldır. Seri katile bağladı.
Oha anasının amı.
Bana melek der.
Ağzımı bozdurdular bana ya.
Takımın kaplumbağa saldırı altında. Geri çekil.
Doktor bana
Gemi gelir yanaşır.
Ben uçamıyorum ki.
Mehter Mahdi oynuyor.
Babi babi bo.
Oğlum öldürttünüz lan bizi.
Onlara yardım etmek.
Ya bu herif de bir tuhaf ya.
Bir kule yıktı.
Takımın bir kule yıktı. Ulti kullanıma hazır. Ulti hazır değil. Geri çekil. Tamam.
5-2 geziyor herifler.
Abrakadabra. Gülümsemeye devam et.
İyi alışmış ha ulti atmaya. Her zaman yemeyiz onu kardeş.
Devam et.
Ben ne çıkıyorum lan bu arada? Yanlış kişi ulti attım. Rezil bir oyun ya.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Yemek hariç.
Mesleği daha o kuleye alamamış ya.
Tiki taka. Kuklamın ipleri dolandı. Yardım eder misin?
Nasıl vuruyor lan bu kadar?
Bütün ev işlerini yapabilirim. Yemek hariç.
Diye.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Gemi gelir çamaşır içi dolu. Gemi gelir yanaşır içi dolu çamaşır.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Diye aslanım benim de. Aferin lan Mehdi.
Her şeyi yeşil san.
Tamam bir tank kadar işe yaramıyoruz belki de. Oğlum nasıl hasar var lan bunun kadar? Vay arkadaş be. Helal olsun lan. Bir de diyor İran'da oynayamaz. Irkçılık yapmayın oğlum işte. Oynuyor adamlar. Hatta bizimkilerden daha iyi oynuyorlar. Yalnız ben oynayamadım Angela'yı. Gittim saçma sapan ultiler attım ya. <coughs> Helal olsun lan, çocuk oynuyor hakikaten Brody. Lighting Wizard. Ben geçen gün onunla oynadım ha. Kral harika olan sendin ya. O kadar çalmama rağmen MVP olamadım ya. <laughs>
Kazanacağını biliyordum.
Şuradan bir kontrol edeyim şu liglerini, merak ettim. Herkes efsane 3. Oğlum nasıl çıkıyorlar lan bu? Leslie'yi nasıl çıkmış mesela bu şeye? Vuracaksın kaçacaksın, vuracaksın kaçacaksın birader. Allah Allah ya. Tamam ben de kötü oynadım zamanlar, bu kadar kötü değil ya. Neyi gösterecektim ben burada? Kendimi gösterdim. Ha, ID'yi verecektim işte, o kadar. Bu kadar. Hayırlı işler. Yeni çerçevem nasıl ama? Bu arada Instagram hesabımda da Aslan Beyciğim. Kullananlar varsa içinizden. Bu arada oyun paylaşmıyorum. O şahsi sayfam. Bir de Fıstıkçıoğlu diye bir tane satış sayfam var.